Kıymetli öğrenciler, bugün sizlerle yapım ekleri konusunu işleyeceğiz inşallah. Ee, sözcüklerin sonuna bazı ekler getirildiğinde sözcüğün anlamı değişir. Sözcük yeni anlam kazanmış olur. Bu sözcüklere biz türemiş sözcükler diyoruz çocuklar. Şimdi isterseniz yapım eklerine bakalım bir çocuklar. Hangi yapım ekleri varmış onları bir öğrenelim inşallah. C, C, Cu, Cü, Cu, Ç, Çi, Çu, Çü, Lık, Lik, Luk, Lük, Li, Lı, Lu, Lü, G, Gi, Gu, Gü, Siz, Sız, Suz, Süz, Sal, Sel, Gın, Gin, Gun, Gün, Daş, Taş, Sel, Sal. Evet, örneklerimize geçelim inşallah. Çocuklar, buradaki yaz köktür. Lık yapım ekidir çocuklar. Ektir, yapım ekidir çocuklar. Yazdan ne olmuş çocuklar? Yazlık. Dikkat ederseniz çocuklar, sözcüğün anlamı tamamen değişmiştir. Çubuk köktür çocuklar. Lu yapım eki gelmiştir. Sözcüğümüz çocuklar ne olmuştur? Çubuktan çubuklu olmuştur çocuklar. Sözcüğün anlamı tamamen değişmiştir. O yüzden bu sözcük çocuklar türemiş sözcüktür çocuklar. Devam edelim inşallah. Dardan çocuklar gın eki gelmiş. Ek olarak çocuklar ne olmuş? Dargın. Dikkat ederseniz çocuklar. Yurt çocuklar kök, taş ektir çocuklar. Yurttan ne olmuş? Yurttaş olmuş çocuklar. Devam edelim inşallah. Evet. Tuz çocuklar kök, suz yapım eki. Tuzdan tuzsuz olmuş çocuklar. Devam edelim inşallah çocuklar. Kır çocuklar kök, sal yapım eki gelmiş. Ne olmuş? Kırdan kırsal olmuş çocuklar. Son örneğimiz çocuklar. Saat. Saat çocuklar köktür. Çi çocuklar yapım ekidir. Saatten saatçi olmuştur çocuklar. Saat nedir? Zamanı gösteren çocuklar araç değil mi? Ee, zamanı gösteren alet çocuklar. Ama çi eki getirilerek çocuklar ne olmuş? Saatçi çocuklar, saati tamir eden veya saat satan kişi meslek dalına tamamen çocuklar dönmüştür. Yani sözcüğün anlamı tamamen değişmiştir çocuklar. Bir de şurada örneklerimiz var çocuklar. O örneklerimize bakalım. Buz kök çocuklar.
Ee, bu çocuklar e, buz kök e, köke çocuklar e, lu yapım eki getirilmiş. Buzlu olmuş çocuklar. E, suz getirilmiş. Buzsuz. Luk getirilmiş çocuklar. Buzluk olmuş. Görüyorsunuz sözcüklerin anlamları tamamen çocuklar değişmiştir çocuklar. Taş çocuklar kök olarak verilmiştir burada çocuklar. Bakalım taş köküne çocuklar hangi yapım ekleri getirilmiş? L getirilmiş çocuklar taşlı olmuş. Lık getirilmiş taşlık olmuş. Çığ getirilmiş çocuklar taşçı olmuş. Kolay gelsin.